Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönül Dağı 169. bölümde bizleri eğlenceli dakikalar bekliyor. Geçtiğimiz hafta yayına giren 168. bölümde izlediğimiz üzere, Gönül Dağı'nda birkaç bölümdür Ramazan ve Asuman çiftinin aralarının bozulması ve ayrılık sürecine girmeleri işlenmiş ve bölüm sonunda mahkeme salonunda aldıkları karar ve kalplerinde hala var olan sevgiyle barışmışlardı. Her ne kadar fırtınalı aşkları olsa da bir o kadar da birbirlerine olan bağlılıkları ne kadar zorlu süreçlere girseler de kayadan toz alır niteliğinde olmuştur. İkinci bebeği bekliyor olmaları kaldıkları aşkın devam etmesiyle daha keyifli bir vaziyet alsa da Ramazan'ın zaman zaman sorumsuz ve ilgisiz davranmaları her ne kadar barışmış ve mutlu olsalar da Asuman'ı ruhsal açıdan yıpratmaya devam edecektir. Veysel'in babasının okutmaması üzerine yıllar sonra tekrar okula gitme isteği biraz alay konusu olsa da Veysel ve ailesine keyifli anlar yaşatacaktır. Özellikle Veysel'in kendi çocuklarından ders konusunda yardım alması izleyen seyircileri bir hayli güldürecektir. Ciritçi Abdullah yıllarca herkesten gizlediği abisini ailesine açıklayacak ancak abisiyle arasının bozuk olması bu bölümde buzların biraz daha eridiğini gösterse de kibri yüzünden zaman zaman tartışmalara yol açacaktır. Ciritçi Abdullah'ın abisinin ölecek olmasından dolayı yeğenleriyle arasını düzeltmesi beklense de bu süreçte Kaya ailesine katılacak yeni fertleri henüz görememekteyiz. Taner'in güneş bebeği başka bir bebekle karıştırması aile içerisinde ufak çaplı faciaya neden olacak ve neticesinde komedi silsilesinin burada da görünmesi kaçınılmaz olacaktır. Neşe, eğlence, hüzün ve macera dolu yeni bölümde içe dönmelerin bir hayli yoğun olduğunu iliklerimize kadar hissedeceğimiz bu bölümde bizleri nelerin beklediğini 8 Mart akşamı ekranlar karşısında keyifle izlerken göreceğiz. Bu arada 8 Mart Kadınlar Günü'nü şimdiden kutlar, keyifli zamanlar geçirmenizi dileriz. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.